Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel'den gelen esrarengiz bir görüntünü sizlerle paylaşmaktayım. Mükemmel kareler, oldukça güzel. Evet arkadaşlar, sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Hande Erçel'in eşsiz güzelliği her zamanki gibi göz kamaştırmaya devam etmekte. Ve sizler için mükemmel kareleri, bitmez tükenmez aşk dolu görüntüleri paylaşıyorum. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Böyle videoların da devamının gelmesini istiyorsanız bu zaman kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hanker çiftinden esrarengiz görüntüler yine gözleri kamaştıracak. Hande Erçel e, kiraz mevsimi olduğundan e, kirazlar içerisinde esrarengiz bir foto paylaştı.